Nereden başlayıp ne anlatmalıyım ben de pek bilmiyorum. Kilis'te babaannemin mutfağında başlayıp bilenler bilir, Bursa Santral Garaj'da Semsek'le devam eden ve en nihayetinde Paris'te Louvre Müzesi'nde biten uzun bir hikaye ve upuzun bir yoldu. Yola çıkarken rotanın böyle olacağı aklıma hiç gelmemişti. Yerel bir gazetede bir haberim çıksa her şeye razıyım. En büyük hedefim buydu. Dünyam küçük, hedeflerim rüyalarımda ve çalışarak ama gerçekten çok çalışarak günler geçti. Yolda elimi tutan ve hiç bırakmayan, benim de tüm dünyayı kenara itip eline bırakmayacağım ve yaptığım her işi koşulsuz destekleyen insanlarım oldu. Onların hepsini de biriktirdim. Her yazdığımı okuyan, bana her işimde fikir veren, yolun her yeni ayrımında bana hayırlısı için dua eden, bazen yakınımda, bazense hiç tanışmadığım ama bildiğim insanlarım oldu. Louvre Müzesi'ndeki o eşsiz gecenin sonunda dünyanın en iyi yemek tarihi kitabının yazarı oldum. Tüm bu macera başımı nasıl döndürdü anlatamam. Nereden nerelere gelmiştim. Bu uzun yolculukta bana canı gönülden inanan ve koşulsuz destekleyen, tanıdığım ve tanımadığım bütün dostlarıma çok teşekkür ederim. Sizin dualarınız, temennileriniz ve dileklerinizle Louvre Müzesi'nden büyük bir başarı ile çıktım. Her şey için çok şükür. Hikayemi bitmiş gibi yazsam da aslında şimdi başlıyor. Selam ve sevgilerimle. Bu kıymetli satırların yazarı, gönlü yüce olan, gönlündeki sevgiyi işine akıtmış olan sevgili Ömür Akkor bugün bizlerle sevgili izleyicilerim. Hoş geldiniz Ömür Bey.
Hoş bulduk.
Sizin satırlarınızı bulmuştum bilgisayardan, paylaşmak istedim.
Evet. Evet, bir teşekkür yazısıydı.
Çok kıymetli bir yazıydı bence.
Ya benim için de öyle oldu çünkü siz bir iş yaparsınız, teslim edersiniz yani bir kitap işte yaptık bitti ama arkasından yaşadığım şeyler çok daha, çünkü ben her zaman için işi bitirmek odaklıyım. Yani sonrasında olanlar, yani teşekkürler ya da ne bileyim hadi olmamışlar, kitabını beğenmedikler de olabiliyor. Ben genelde pek orasına takılmıyordum ama kitabın ödülünden sonra baktım ki aslında bu sadece benimle olan bir şey değil bu. Yani bu insanlarla alakalı bir şey. Bu kadar dilek, bu kadar temenni, oraya gönderilirken edilen dualar. Sonra bir baktım ki oradan da büyük bir başarıyla çıktı kitap. O zaman böyle bir şey yazmak gerekiyordu. Bir de hep de orada bahsettik. Santral Garaj'daki Semsek artık yok. Çok rahat bahsedebiliriz ama 2001 senesinde orada başlayan bir hikaye daha sonra Paris'te bitti. Yani Benim için çok heyecan verici bir şey. Çünkü hani kimse garajda kebapçılık yaparken dünyanın en iyisi olayım diye uğraşmıyordur açıkçası. Zaten ben de dünyanın en iyisi olayım diye bu kitabı yazmadım zaten. Yani öyle bir şeyim de yok yani. Ben en iyisi olacağım, çok daha iyi yerlere geleceğim diye düşünmedim. Sadece işimi iyi yapmaya çalışan birisiydim.
Buydu belki başarınızın sırrı.
Zaten hani ben buna odaklanıyorum sadece. Yani ben işimi yapayım, benim için yeterli.
Hı hı. Hı hı.
İşi yaparken de kendi koşullarım var. Kendimi rahat edeyim, kendim mutlu olayım, kendim huzurlu olayım. Toplumda da bu konuda bir yani en nihayetinde kendinizi aydınlatıyorsanız etrafı da bir parça aydınlatıyorsunuz.
Doğru.
İşte garajdan başlayıp Paris'teki Louvre Müzesi'nde biten diyeceğim ama benim için asıl hikaye şimdi başlıyor.
Şimdi başlıyor.
Çünkü zor bundan sonrası daha zor benim için. Hani eskiden yazıp geçiyorduk, şimdi bir ünvan sahibi oldum ve artık her yazdığım şeye...
Ünvanın da hak ettiğini yazmanız gerekiyor değil mi şimdi?
Evet öyle oldu yani, hani insanların beklentileri çok daha yüksek hale geldi. Ben hep diyorum aman hani öyle bir beklenti içine girmeyin.
Evet.
Çünkü ben aynı adamım yani, hani zaten ben de değişemem. Yani ben hep diyorum yani o ödülü aldığımdan beri 2 ay geçti. Allah'ım inşallah hiç değişmeden devam ederim hayatıma diyorum. Korkuyorum çünkü insan bazen fark edemiyor değiştiğini.
Doğru, haklısınız.
Yani ben yeteneklerim kesilsin istemiyorum. Yazmaktan kesileyim istemiyorum. İşte çok suni bir gündem etrafımda olsun da işimden alıkonayım istemiyorum. Yoğun bir gündemim var. Çok şükür bundan çok memnunum. Ama bu beni yazmaktan alıkoymuyor. Yani çünkü ben eski ömürüm. Yani garajda işte bir lahmacun yerken benimle nasıl muhabbet ediyorlarsa insanlar şimdi aynı şekilde yani ben değişemem zaten. Çünkü o ömür bu kadar başarılı bir ömür. Yani
O mütevazilik dediğimiz aslında en önemli erdemlerden bir tanesi şu an sözünü ettiğiniz. Sizi tabii tüm Türkiye tanıyor. Türkiye'nin dışında dünya tanıyor. Bunu biliyorum. Sizinle ilgili çok iyi geri bildirimler aldım.
bilmiyorum ki. Yani böyle mahcup oluyorum öyle dedikçe.
<laughs> O yüzden ben size hatta programa girerken de sordum ya sizin için ne yazmalıyım diye. Çünkü birçok evde ben hep şöyle düşünüyorum. Öyle güzel emek verdiğiniz ve yaptığınız tarifler, yemekler var. Ve insanlar sizden aldığı o enerjiyle ve sevgiyle evlerinde aynı emekleri yapıp o güzel annelerimiz sofralarına, çocuklarına ve eşlerine sizin akıttığınız sevgiyle, o gönüllülükle verdiğiniz tarifleri pişirerek koyuyorlar. Aslında ben sadece sizi çok iyi yemek yapan bir gurme, bir şef ya da yemek kültürünü çok iyi hazmetmiş birisi değil, sevgiyi doğuran ve büyüten birisi olarak algılıyorum. Benim hissettiğim o hep size baktığımda. O yüzden nasıl tanımlayacağımı <laughs> şaşırıyorum tabii ki.
Yani zaten yok ki ben ona inanıyorum. Yani zaten bir işi sevmeyerek ne kadar başarılı yapabilirsiniz? Yani bizim zaten temel iş hayatı sorunumuz o zaten. Yani işinizin zor olması, kolay olması, yani benim işim yemek, ah bu ne kadar güzel bir konu değil aslında.
Doğru. Değil.
Birçok insan için bazen de yemek gerçekten yapılmayacak bir şey.
Hı hı.
Zor bir şey. Yani ben sadece hakikaten doğru olanı, yani benim için en doğru olanı yapmışım. Ben çalışırken bana iş gelmiyor. Yoksa şöyle söyleyeyim, yani günde yaklaşık 18 saat çalışıyorum ben.
İnsanlar şikayet eder bu durumdan yani.
Her gün mü?
Yaklaşık her gün ya benim ama şeyde yoktur yani tatil yapayım. Çünkü ben sürekli seyahat ediyorum iş için.
Hı hı.
İnsanlar hani her zaman şey zannediyor. Vay be ne kıyak adamsın. Her gün bir yere gidiyorsun. <laughs> Mesela son 10 gündür hep başka şehirde uyanıyorum. Mesela kalktığımda şöyle diyorum. Ya burası neresiydi acaba? Bugün nerede uyandım diye. Bu zor bir disiplin. Yani
Bende de olmuştu o bir dönem.
zor bir şey.
Türkiye'deki ev kadınları ile ilgili bir organizasyon yapıyorum. Bir network pazarlama sistemine danışmanlık yapıyorum. Artık günün içerisinde sabah bulunduğum şehirle akşam yattığım ve günü tamamladığım şehir bile farklı.
Değil mi?
Her sabah uyandığımda aynı şeyi söylüyordum. Otelin camından bakıp neredeyim, neredeyim ve bir süre sonra yollar, meydanlar, insanlar, kültürler her şey karışmaya başlamıştı.
Hangi şehir? Karışıyor.
Ama şunu gördüm. O karışıklık aslında evrensel bir bütünlük sağladı zihnimde. Bir noktadan sonra çok bütüne bakmaya başladım. Bir fikir aklıma geldiği zaman birçok yerdeki insana göre uyarlamaya başladım. Sanıyorum siz onun faydasını hissediyorsunuz.
Yani ben yani yorgunluğu benim için yorgunluk değil. Hani evet yoruluyorum orası kesin ama şöyle bir şey var. Benim için besleyici bir şey.
Evet.
Yani yeni insanlar, yeni sebze, yani yeni pazarlar, sebzeler diyecektim. Yeni marketler, yeni yemekler, yeni lokantalar benim için tamamen besleyici şeyler bunlar. Yani ben bu mesleği böyle yapmayı seviyorum. Evet hani üst üste verin insanlara. Aynı bavulda 3 seyahat yapacaksın. Gelip yeni bavul alacaksın ve 2 seyahat daha yapacaksın. Ben Mart'ta evde 3 gün kaldım. Nisan'da evde 3 gün kaldım. Mayıs keza öyle geçiyor. Yani bir yerden sonra bu da çok zor. Yani hele tabii yani o yüzden yani bunu başka türlü nasıl yaparsınız?
Allah gücünüzü, kuvvetinizi arttırsın gerçekten.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Yani eğer hayatınızda aşk olmazsa bunun hiçbir tanesi olmaz zaten.
Çok haklısınız.
Yani bu çok net benim hayatımdaki tavrı. Yemek de değil bu sadece. Yani yemeği çok seviyorum. O yüzden ben kendimi böyle deliler gibi yola vurduğumda değil bu iş. Yani bu kadar kitap yazıyorum.
Değil.
Ben yılda yaklaşık 250-300 kitap arasında ediniyorum, okuyorum, inceliyorum.
Hı hı.
Yazıyorum. Bu 5. kitabım oluyor bu hafta.
Evet.
Yani bir tane daha yayınlanıyor. 5. geliyor.
Özellikle hepsini söyleyelim istiyorum. Tek tek söz ederim ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum.
Ha,
Tabii ki yaptıklarınızla, yeteneklerinizle, maharetlerinizle herkes sizi biliyor ama Ömür Akkor nasıl bir çocuktu? Yani bu hikayenin bir altı vardır.
nasıldı?
Bugünkü bu kişiliği besleyen bir çocukluk hikayesi vardır diye düşünüyorum.
Ya aslında pek de yoktu ya. Yani hani böyle sürekli yemek yapan, evde yemekle alakadar olan değil ama bizim evde bir babaanne, daha doğrusu biz evde her zaman çok yüksek kalitede yemek yerdik.
Hı.
Yani benim babaannem gerçekten Allah rahmet eylesin inanılmaz yemekler yapardı. Ama sadece de şey de değil yani yemek yapmak da değil yani. Onun için yemek bir hayattı. Mutfaktan dışarı çıkmazdı. Bazen sabah 3'te başlar, sabah ezanından önce. Bazen sabah 4'te başlar. Evin içinde sabahın köründe bir çın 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 pirinç havan sesi duyarsın. Bazen düdüklünün pıs diye sesi gelir. Bazen işte ne bileyim ne yapıyorsa mutfağın içinden sürekli işte kokuyla uyanırsın mesela.
Dil kaynatıyordur sabah kahvaltısı için. Sabah gecenin üçünde evin bütün her tarafından kemik kokusu, dil kokusu, paça kokusu gelir yani. Hani bütün duyulara hitap eden bir şey, evin içinde büyüdük biz yani fark etmeden.
Peki kalabalık bir aile miydiniz?
Yani aslında dağınık bir aileydik. Hani kalabalık ama dağınık bir aileydik biz.
Peki böyle büyük sofralar kurulur ya çok eski zamanlarda, sizin evinizde böyle miydi?
Yani bu yedik ya. Evet. Yani onu şimdi babaannemin yani bayramlar vesaire bizde hep öyledir yani. Uzun bir süre bayramları bütün amcalar ve babalar hep birlikte geçirdik zaten.
Hı hı.
Yani işte dedem rahmetli olduğu için benim babam büyük erkek kardeş olduğu için dedenin yerine geçerdi. İşte halamlar, diğer üç amcamlar, işte annem, dayı tarafından gelen olursa onlar hep birlikte o Kurban Bayramı özellikle hep bir arada geçerdi. İşte babaannem rahmetli işte ne bileyim sucuk hamrayı hazırlar, oruğu hazırlar, ciğer kebabı yapılır. Hakikaten evde günlerce yemek yapılır, yenirdi. Evet, öyle bir aileden geldik. Ya biraz altyapıda o var zaten.
Ellerine sağlık. Mutlaka, çünkü sizde şunu hissediyorum her zaman ki belli projelerde de çalıştık ve orada da çok kısa anlarda da olsa temas edip görebilme şansım oldu.
Hı hı.
Sadece elinizle ve bilginizle ve zihninizle yemek yapmıyorsunuz. O duyu organlarının hepsine hitap etmesi demiştiniz ya.
Tabii.
Bir sese doygunluk var. Yemeğin pişme sesine, o düdüklünün sesine doygunluk var.
Kesin.
O yemeğin pişerken kokusuna bir doygunluk var.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Göze ve hitabete bir doygunluk var. Aslında sadece beslenmek ya da bir şeyleri yiyip doymak için yemek yapıyoruz şu an çoğumuz. Ben çok üzülüyorum. Yemeğin ne kadar kıymetli olduğunu, sağlıklı yaşamın, sağlıklı bir bedenin ve bunun içinde yediğimiz yiyecekleri de severek hazırlamanın ve sevgiyle bünyemize almanın ne kadar kıymetli olduğunu izleyicilerimiz de anlasın ve hissetsin istiyorum. Özellikle de sizinle bunları da biraz konuşmak istedim. Geçmiş neydi, nereden geldi, nasıl geldi, <laughs> onları da bir hissedelim istedim.
Evet, aynen öyle.
Peki çocukluk döneminde okul eğitiminiz?
Bir kısmı Antep'te geçti, bir kısmı İstanbul'da geçti.
Yemek üzerine özel bir bölüm falan hiçbir şey yok.
Hayır yok. Uludağ İktisat mezunuyum zaten. İktisat mezunuyum. Şimdi ikinci üniversiteye okuyorum. O da onun da yemekle alakası yok. Ya yemek benim genetik kodlanmamda bence vardı zaten. Yani işin bu kadar başarılı olmasının sebeplerinden bir tanesi.
Evet.
Ya ben dünyanın hangi okuluna gidersem gideyim, bu eğitimi alsam bu raddeye gelirdim değil. Ben iktisat okudum. Ama yemekle hep uğraşacağımı biliyordum. Çünkü hani diyorum ya bu işlenmiş yani bir Antepli, Kilisli bir aileden geliyorsun. Babaannem benim Halepliydi.
Hı hı.
Yani zaten hani böyle Antep, Kilis, Halep çok tehlikeli bir üçgen yemek konusunda. Bence dünya gastronomisinin kalbi diyorum ben oraya. Yani hiç onu Fransa'ya, İspanya'ya bırakmam ben yani. Bildiğin o üçgenin içinde dönüyor dünyanın en iyi gastronomisi.
Hı hı.
Öyle düşünürsek zaten öyle bir orada o topraklarda doğmuşsun. Babaannenin genlerinde orası var, babamın genlerinde orası var. İster istemez biraz genetik kodlanmamda iyi.
Genetik kod.
Evet yani bazen hani iyi şarkı söyleyenler, iyi ses olanlar oluyor.
Hı hı.
Bazen kulağa nefis duyanlar oluyor ve iyi piyano çalanlar oluyor.
Hı hı.
Bende de galiba iyi koku alma duyusu ve iyi bir tat hafızası var.
Hı.
Bu da bunda kendini gösterdi. Yani hani bu konuda Allah'a çok şükür seçilmiş olduğumu düşünüyorum yani. Yoksa birisinin diğerini öğreterek bu kadar yapacağı bir şey değil yani. Ben mutfağa giriyorum, bu dolmanın tuzu eksik bir de daha pişmemiş diyorum. Devam ediyor kaynamaya yani.
Sonra kapatın altını pişti dediğim zaman da pişmiş oluyor yani. Buna her zaman yanımdaki aşçılar diyor ki sen nasıl anlıyorsun bu kadar? Yani biraz şey ama benim mutfakta geçirdiğim süre de fazla zaten yani.
Koku, duyu, duygu. Hı hı.
Yani bir ev kadını her seferinde 30 dolma dolduruyorsa 3 kişilik bir aile için, 4 kişilik bir aile için ve bunu ayda 2 kere yapıyorsa ben kariyerimin bir 5 senesinde her salı günü 500 dolma yaşayarak geçti ömrüm yani. 5 yıl boyunca 52 hafta ne yapıyor? 252 kere 500 tane dolma doldurmuşum. Yani bir kadın, hatta 10 kadının kariyeri hayatı boyunca doldurmayacağı da doldu.
Doğru.
İşte o yüzden hani şimdi <laughs> koklayınca anlıyorsunuz.
Sorun bana kaç kere diye.
Çünkü neden? O kadar dolma pişirmişsiniz yani.
Sorun bana, çok utandım. <laughs> Çok utandım.
Yok öyle ama.
Yani bir an şimdi sizinle konuşurken mutfağa girip de yemek <laughs> söylemesi.
<laughs> Ama hani işim oydu. Usta diyordu ki dolma dolduracaksın. Biz salı akşamı dolmanın içi hazır, doldur Allah doldur. Bana da gına geliyordu yani.
<laughs> Dün...
Ama 3 yıl 5 yıl o işi hiç durmadan yaptım ben. Her salı dünyanın dolması, her salı dünyanın dolması. Onun pişme süresi var vesairesi var.
Ha.
Yani hani ister istemez alışıyorsunuz. Bir yandan da şuna her zaman dikkat ederim. Benim işteki en büyük sırrımdır. Ben iş yaparken konsantrasyonum işin üzerinedir. Yani benim evdeki sorunum, akşam izlediğim dizi, kaçan final, öbürkü maç alakadar etmez beni yani. Ben bir an önce işimi bitirmek zorundayım ve kitap okuyup yazmak zorundayım. Ya da bir sonraki aşamada başka bir iş yapmak zorundayım. Hep böyle planladığım için hayatın yani o anın devamını da. Yani benim için plan 30 yıl için yapılmış bir plan yok hayatımda hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani bir gün ya da ondan sonra mesela buradan çıkınca ne yapacağım konusunda bir fikrim var.
Anladım.
İşte o yemeği yaparken de bu yemek biterse işimi erken bitirip şunu da yapayım derim. Kafanız da hep işinizde oluyorsa zaten, konsantre de oluyorsanız zaten size bu konuda gereken her şey verilmiş oluyor yani.
Doğru. Peki kariyeriniz nasıl başladı ve nasıl süreç devam etti?
Ya Uludağ Üniversitesi'nin iktisat mezunuyum.
Hı hı.
Okulda son sene 2 dersten okulum uzadı. O zamanlar çok üzülüyordum ama şimdi hocalarımdan Allah razı olsun o okulu uzattığı için. Çünkü 96 girişliyim, 2002'de çıktım okuldan.
Kaç yılı mezunusunuz? Benim mezun olduğum sene siz başlamışsınız.
Ha, öyle mi? Evet.
96 mezunuyum ben de.
İşte 2002'de çıktım Uludağ Üniversitesi İktisat bölümünden. İki dersten okulum uzamıştı. O dersle ailemde hiç unutmam 17 bin dolar bir paraları vardı. Dediler ki git İngiltere'ye, iki dersten uzak uzatınca çok üzüldün. Biraz dil eğitimi al gel.
Hı hı.
O parayla dükkan açtım ben. İşte bu garajdaki semseyi açtım.
Ha, yurt dışına gitmediniz, Semse'yi açtınız.
Yok tabii hemen ben zaten yemek yapmak istiyordum yani.
<laughs> Güzel.
Sonra ailemin biraz işleri yolunda gitmeyince ona dediler ki biz bu dükkana geliyoruz, sen kendine bir iş bul dediler. Dükkana geldiler, beni sepetlediler dükkandan. <laughs> Sonra tam ne yapacağım dedim. Ama onlar böyle şey, işte hani böyle biraz bankacı olayım, belki kaymakam olurum, idari bir bilim okudum ya, hani öyle bir şey istiyorlardı.
O da güzel. Hı hı.
Yok öyle, yani yok öyle bir şey yani bende.
Hepimizin geçtiği yollar.
Sonra ben bu işe devam etmeyi istedim. Yani onlar benim o dükkanı elimden aldılar ama benim için hikaye aslında orada başladı. İyi ki de almışlar elimden. Yani ben zaten hayatımdaki her kötü tecrübeyi iyilikle anlıyorum. Yani okulda uzadığı için aylarca hayata küstüm. İyi ki şimdi şükrediyorum yani benim istatistik hocamı ve muhasebe hocamı iyi ki bırakmışlar ki kariyerim bu yöne gitti.
Yani kazara bir bankacı ya da okulda kalacak olsam yazık olacaktı benim iş hayatıma yani.
Kesinlikle bu kadar yeteneğe, bu kadar verdiklerinize.
Tabii ailem o dükkanı bana bıraksa belki Semsek'te sadece Semsek'in içinde kalıp gelen gidenle uğraşacaktım garajda ve bu kadar ilgilen. Onlar da beni o dükkandan gönderince ya ne yapacağım dedim, ben para kazanmak zorundayım. İşleri seviyorum ve sonra bir yandan gezip bir yandan çalışmaya başladım. Bir yandan seyahat, bir yandan yazmaya başladım.
Hı hı.
Derken bir yanda gezen, yazan, yemek yapan, bunları da arşivleyen bir adam haline geldim. Sonra kitaplar işte ilk Bursa Mutfağı geldi 2009 senesinde. 4-6 yıl çalıştım Bursa Mutfağı için. Ve 1980'den 1450'ye geri giden tarifler. Ki o zamanlar yani hani 25, 26, 27 yaşındayım yani. Bir de yemek tarihi çalışmak için küçük bir çocuksun o zamanlar yani. Hala ben...
Ve sizin en önemli özelliğiniz bu değil mi Ömür Bey? Siz mutfağın tarihine geri dönüyorsunuz.
Kesinlikle. Ben eskilerle çalışıyorum.
Yani en önemli farkınız da bu.
Yani benim için yeni bir tarif üretmedim hayatım boyunca. Bu konuda zayıf bir aşçıyım.
Hı hı.
Kendi yemeğim yok. Çünkü dünyada bu kadar unutulan yemek varken yeni bir şey üretmeye de gerek yok bana sorarsanız. Çünkü Bursa'nın bile ben 140 tane yemeğini yazdım.
Haklısınız.
120 tanesinin Google'da ismi bile yoktu. Şimdi var artık ama.
Hı hı.
Bursa Mutfağı diye bir, tabii Bursa Mutfağı, Selçuklu'da öyle literatür var artık.
Sayenizde.
Bursa Mutfağı literatürü. Kütüphaneye gidince ya 100 sene sonra bir adam kütüphaneye girse, raftan çekse Bursa Mutfağı diye bir kitap alacak hiç eline. Yani benim için tabii, ben şöyle söylüyorum, bunu her zaman söylüyorum ben.
Harikasınız.
Benim hayatım, benim bu yüzyıla çok alakam yok zaten.
Hı hı.
Ben 400 sene sonrasını hedefliyorum yani. Yani tabii ki yani ben şimdi hayatta kalmak istiyorum.
Kültürel bir miras oluşturuyorsunuz aslında. Sizin yaptığınız iş bu.
Bana diyorlar ki işte bunu aldın, onu oldun, işte ödülün maddi boyutu var mıydı? İşte kendine nasıl bir ev alacaksın, nasıl bir araba alacaksın? Benim bununla alakam yok. Ben zaten eğer hani bir şeylere daha fazla sahip olayım deseydim, ben şu an Bursa'daki en büyük lokantacı olabilirdim. Çok da para kazanabilirdim. Yani benim tek amacım var.
Ona hiç şüphe yok.
Ben 400 sene sonra da okunmak istiyorum.
Evet.
Diyecekler ki bu adam gerçekten enteresan bir adammış. İşte ne bileyim 50 yaşına geldiğinde 50. kitabını yazmış. Bu kitapların bir tanesi dünyanın en iyisi seçilmiş. Türk mutfağı üzerine bu adam gerçekten o yüzyıldaki en önemli adammış. İnşallah denir yani. Şu an bunun için çalışıyorum.
Aslında şöyle,
Tamamlayabilir miyim bilmiyorum bu hedefim ama hedefim bu yönde ilerliyor. Kariyer, en azından bundan sonra kariyerime böyle çalışmaya devam edeceğim.
ben ve sizi izleyenler ve takip edenler, inanın gönlünüzle seçtiğiniz bu yola çok inanıyoruz. Yaptıklarınız bizler için çok kıymetli. Sizlerden gelenler bizlere, bizlerden sonra da çocuklarımıza miras kalacak. Çok çok önemli bir misyon üstlendiniz. Ben biraz da bunu şuna benzetiyorum. Modern dervişler diyorum.
Evet.
Eski zamanda kültürü devam ettiren dervişlerimiz vardı. Gezenler, seyahat edenler, biriktirenler, arşivleyenler ve kültürlerin devam etmesini sağlayanlar. Siz de bunun bir kısmını, önemli bir kısmını, mutfak kısmını üstlendiniz. Ki çok önemli bir bölümü olduğunu düşünüyorum. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık. O kadar güzel eserler bırakıyorsunuz ki, öyle güzel bir yola çıktınız ki, öyle güzel bir örneksiniz ki.
Vallahi keyifle çalışıyorum. Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben hani bu çok da aslında bu bir proje ama çok bahsetmek istemiyorum insanlara ama söyleyeyim. Yani şu yüzyılda okuduğunuz bir seyahatname var mı? Yok.
Yok.
Ama ben yazıyorum şu an.
Yani çok enteresan. Biz Google'dan, Google Hazretlerinden her şeyi öğreniyoruz. Gittim Van'a ne bulacağım diyorsun kendini kendine. Ama bir de Van'ı yaşayarak yazmak var.
Çok haklısınız.
Yani Van'ın nüfusunu öyle evet açar, hep derler ya çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Bence çok gezen, aynı zamanda çok okuyan, bir de aynı zamanda çok yazan her şeyi daha fazla bilir. Yani ben bu yolda ilerlemeye çalışıyorum.
Çok haklısınız.
Çünkü insanlar seyahatname okumuyorlar, yazmıyorlar şu anda. Ben seyahatname yazıyorum. Benim şimdi yeni çıkan kitap 18 tane il üzerine yazılmış seyahat ve yemek rehberi.
Biraz kitaplarınızdan söz edelim istiyorum ama kısa bir reklam aramız var.
Tamam hemen.
Reklam arasından sonra konuşalım. Ömür Akkor bizlerle efendim. Kısa bir reklam arası, ardından yine sizlerle birlikteyiz.